Kıdem tazminatının fona devredilmesi gündeme getiriliyor iktidar tarafından, A K P'giller tarafından.
Evet.
Şimdi kıdem tazminatına yönelik bu saldırıların nedeni nedir? A K P'gillerden önce bin dokuz yüz otuz altıdan bu yana bir kıdem tazminatına karşı on iki Eylül'de de dahil olmak üzere bir saldırı var.
İşte kıdem tazminatı ilk çıktığı üç bin sekiz sayılı kanun döneminde, ilk çıktığı dönemde zaten beş yıl çalışma, çalıştıktan sonra e, kıdem tazminatı doğ-, doğuyordu. Ondan sonra da on beş günlüktü. Hatta e, o bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla birlikte iki yüz yetmiş dört yetmiş beş sayılı yasalar döneminde de e, kıdem tazminatı ilk zamanlarda on beş günlüktü. Sonradan bir aylık, yani her bir tam yıl için bir aylık ücreti oranında e, değiştirildi. Daha doğrusu bir kazanım olarak değiştirildi. Toplu sözleşmelerle bu dediğim biraz önce bahsettiğim gibi otuz gün üzerine de çıkartıl-, çıkartılabiliyordu. on iki Eylül faşizmiyle tavan getirildi. Şimdi niye fona devredilmek isteniyor? İşverenler zaten bunu on iki Eylül'de tam anlamıyla ortadan kaldıramadılar ama sınırlandırmış oldular. Ondan sonraki süreçte de sürekli bu hakkın işçilerin elinden alınması yönünde çaba sarf ettiler. Burada işçi sendikalarının da bu saldırı karşısında yeterli tepkiyi vermemelerini de eleştirmemiz gerekir. Ki zaten sendikalar faciası ortamında, sarı sendikacıların yoğun olduğu bir ortamda maalesef patronların dedikleri daha öne geçmiş oluyor. Sermaye açısından ve hükümetler açısından baktığımızda da şimdiye kadar oluşturulmuş bütün fonlar tamamen para babalarının ve hükümetlerin kendi gayrimeşru çıkarları doğrultusunda yeyim edilmiştir. Dolayısıyla amacı doğrultusunda kullanılmamıştır. Özal döneminde çıkartılan tasarrufu teşvik fonları vardı, konut edindirme fonları vardı. Bütün fonlarda biriken paralar tamamen zenginlere ve iktidar yandaşlarına kredi olarak aktarıldı. Şimdi A K P iktidarı döneminde de benzer durumlar söz konusu. Örneğin işsizlik sigortası primi kesilir her ay işçilerden. O işsizlik sigortasında kesilen primler gerçek anlamda işçilerin işte bu pandemi döneminde kısa çalışma ödeneği e, gündemde geliyor. Bu, bu tür e, durumlarda işçiler lehine, işçilerin eğitimi, işçiler e, iş yerlerindeki e, olanakların geliştirilmesi anlamında kullanılmıyor. Tamamen başka amaçlarla, yani kendilerinin siyasal yatırımları içeren e, bir takım amaçları doğrultusunda kanunsuz bir şekilde kullanılıyor. Ondan dolayı da kıdem tazminatı işverenler açısından sürekli işçilerin elinden alınması gereken bir ciddi bir hak olarak görülmektedir. Bunun karşısında da işçiler, işçi sınıfı, sendikaların, devrimcilerin, sosyalistlerin, ilericilerin, herkesin bu hakkın korunması bakımından ciddi bir mücadele yürütmesi gerekir. Şimdiye kadar bu mücadele gerçek anlamda yürüten tek sendika Nakliyat İş Sendikası'dır. Halkın Kurtuluş Partisi de işçi sınıfının bu kazanmış hakkının elinden alınmasına yönelik tüm saldırılar karşısında gücü oranında mücadele etmektedir. Bundan sonra da edecektir.
Evet. Teşekkür ederim başkan.
Ben teşekkür ederim.
Kurtuluş Partisi gençliği olarak biz şunu savunuyoruz. Gençler kıdem tazminatını yani fona devredilmesine karşı direnmelidir. Yani güvencesiz çalışmak istemiyoruz diyerek bu şiarla direnmek zorundadır. Ve aynı zamanda da gençlik sömürü istemiyor diyerek mücadelesini yükseltmelidir.